Oh. Hı. Dur. Bilmem.
Thank you. We will get Hawaiian bulgogi for the next round.
Hı. Lidl'a gelmem lazımdı.
Thank you.
Hatırlıyorsun, tavuk alacaktım.
Evet.
O yüzden buradaki Bank of America'dan yatırayım dedim. Uuu. Yanıyor. Yangın çıktı.
Yağdan dolayı.
Evet, ne düşünüyorsun Talha? Nasıldı?
Valla Amerika'da bulduğum en iyi mekan on on. Öneriyorum. Yani herkese. Başka Korean barbecue'ler denedim. Buradan iyisini daha görmedim. Yancıları falan her şeyle on numara.
Herkese tekrardan selam. Okula gideceğim birazdan. Saat şu an dört on geçiyor. Yani dört buçuk gibi falan çıkarım. Bir smoothie yapıyordum şimdi. Dolapta muz vardı. İşte donmuş kırmızı meyveler vardı. İşte biraz yulaf, biraz kinoa falan koyacağım böyle. Hem öğün gibi ama hem de serinletici güzel bir şey olsun istedim. Kırmızı meyveleri koydum. Bir tane muz koydum. Birazcık süt koydum. Şimdi şöyle bin kilo <laughs> yaklaşık beş kilo, dört buçuk kilo kadar yulaf almıştım. Şöyle üç kaşık kadar atacağım bundan. Yani herhangi bir tarifim yok. Çok da sık yaptığım bir şey değil aslında ama şu an canım böyle bir şey istediği için bunu yapıyorum. Şöyle, aa, ya bunu kinoa dedim zaten değil mi demin? Aa, bunu chia gibi düşünmüştüm ya. Buna koymayacağım. Niye kinoa koyayım? Bir an chia gibi düşündüm. Evde bir tane fıstık ezmesi var ama şekerli bir fıstık ezmesi. Şöyle şekersiz bir e, almond butter var. Bundan birazcık ekleyeceğim. Yarım yemek kaşığı kadar diyebiliriz. Bu tip böyle smoothie ya da böyle tatlı bir şeylere çok hafif tuz yakışıyor bence. Şöyle azıcık bir tuz atacağım. Eğer evde hurmanız varsa hurma katabilirsiniz. Çok güzel olur. Daha güzel bir tatlılık verir. Bizde hurma kalmadı maalesef. Belki o yüzden birazcık bal ekleyebilirim. Hafif böyle bir tatlılık versin diye. Şöyle kapatalım. Bunu böyle çalıştıralım. Yanıma da şöyle muz ve badem alacağım. Ne bu, sürekli muz mu yiyeceksin diye düşünüyor olabilirsiniz ama okulda biraz acıkıyorum ders arasında. <laughs> Böyle atıştırmak bir şey iyi oluyor. Evde de muz var. Sadece götürebileceğim, o yüzden bunları götüreceğim. Çok fazla da geç kalmak istemiyorum. Saat şu an dördü çeyrek geçiyor zaten. Şimdi çıksam ancak beş buçuk gibi yetişiyorum. Çok güzel olmuş. Çok sevdim. Şimdi hemen bunları makineye atacağım ve çıkacağım. Hadi çıkalım. Selam. Çok hızlı geri döndüm. Gidemedim çünkü okula. Hoca mesaj atmış. Family emergency falan diye dersi iptal etmiş. Böyle saat dört buçuk falandı. Ben de zaten dört çeyrek geçe, dördü yirmi geçe falan gibi çıkmıştım. Yolda gördüm. Geri döndüm ama gidiş gelişim bir saat sürmüş oldu yani. Neyse şimdi gün menüsü tarzında böyle hani aşırı çeşitli değil de birkaç tane şey. Bir şeyler yapacağım. Öncelikle mercimek köftesi yapacağım. Tarifi yarıya düşüreceğim ben. Nefis yemek tariflerinin tarifini kullanıyorum bu arada. iki su bardağı kırmızı mercimeği bir su bardağına düşürüyorum. Şöyle.
Bir sudan geçirelim bunu. İki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Şöyle biraz yeşil soğan vardı. Ölmedilerse <laughs> hafiften ölmüşler. Bu arada burada dün de tatildi. Dün buranın işçi bayramıydı. bir Eylül. Dün biliyorsunuz ki tüm Türkiye olarak <laughs> yeni hayatımızın ilk günüydü. Çünkü ay başı ve pazartesi <laughs> oldu. Yeni bir şeylere başladınız mı? Ne yaptınız? Ya da böyle şeyler sizi motive ediyor mu bilmiyorum. Ben farklı böyle bir şeye başlamadım açıkçası. İşte yürüyüş yapıyorum arada zaten bu ara. Ona devam ettim. Birkaç dersle alakalı bir şeyler <laughs> yaptım falan. Bugün derse gidecektim ama gidememiş oldum. Bugün de tatil olmuş oldu. Yarın ders var bakalım. Yaklaşık otuz otuz beş sayfa kadar bir okumam var yarına. Şöyle arada mercimeği de karıştırmayı unutmayın. Mercimeklerimiz pişince onlara bulguru ekleyeceğiz. E, çiğ köftelik bulguru var. İnce bulgur. İnce bulgur olması gerekiyor. O sırada içine dökeceğim sos, o salçalı soğanlı sosu hazırlayayım. Bu arada bir yerde görmüştüm. Şu altını kesmezseniz soğanın çok fazla göz yakmıyormuş. O yüzden bu kök kısmını en sona bırakıyorum kesmek için. Çok işe yaramıyor gibi gözüm hafif yanıyor şu anda. Buradan anlayacağınız üzere internette gördüğümüz her bilgiye itibar etmiyoruz. <laughs> Soğanlarımı ekleyeceğim. Daha sonra salça, biber ve domates salçası. Karışık biber domates salçanız varsa öyle de koyabilirsiniz. Benim yoktu. Şöyle ayrı ayrı var. Bir domates salçası, bir biber salçası koyacağım. Bir su bardağı da su diyor. Bulgurum ve mercimeğim. Burada biraz soğusunlar. Bir makarna salatası yapacağım. Öncelikle patateslerimi soyuyorum. Böyle havuçları da küçük küçük doğruyorum. Bunları haşlayacağım. Daha sonra da haşlanan makarnayla beraber hepsini karıştıracağım. Salçalı karışımım da kaynadı. Soğuyan mercimek ve bulgur karışımının içine ekliyorum. Tuz, kimyon, karabiber, pul biberi ve limonu ekliyoruz. Mercimek köftem dinleniyor. Makarna salatasının garnitürünü haşlıyorum. Aynı zamanda birazcık da kakaolu böyle ıslak kek yapmak istiyorum. iki yumurta, bir su bardağı toz şeker. İç harcımız hazır. Şimdi bunu kabımıza dökeceğiz. Şöyle dikdörtgen bir borcamımızı yağlayalım. Kabımıza yayıyoruz. Tamamdır. Şimdi makarnamı şöyle bir karıştırma kabına alacağım. Makarna salatasının içinde şöyle <laughs> devasa bir mayonez vardı. Ondan atıyorum. Şöyle iki kaşık kadar. Yoğurt vardı. Yoğurdunu bol koyuyorum. Evde biraz şöyle biraz iki tane turşu var. Ondan koyuyorum. Şöyle birazcık çok az hardal koyacağım. Şimdi sosu yapacağım. Şöyle yarım su bardağından biraz fazla şeker. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Evde maalesef normal süt kalmadığı için ben yulaf sütü kullandım ama siz normal kullanabilirsiniz. Kakao da zaten iki yemek kaşığı kalmış.
Hepsini koyuyorum. Şimdi bunların hepsini karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Böyle birazcık kaynattım. Hafif koyulaştı. Bunu kenara alıyorum ılıması için. Kekimiz de olmuş. İlk sıcağının çıkması için bir on dakika kadar bekleyeceğim. Daha sonra sosunu falan dökeceğim. Kekin böyle bir ilk sıcağı çıkmış oldu. Bunu kesip öyle dökeceğim sosunu. Şimdi sosumuzu gezdirelim. Dora'nın tırnaklarını keseceğiz şimdi. Çünkü çok uzamışlar. Her yeri yırtıyor. İki kedimizle de maalesef mücadele ediyoruz tırnak keserken. Dora çok akıllı, böyle çağırırsanız gelir. Hmm. Sonra tırnak keseceğiz. Bir mücadele yaşayacağız ama sinir olacak bana. Bunları böyle tutuyorum. Yani tutmaya uğraşıyorum. Durur musun aşkım? Azıcık tanecik kaldı. Koş. Bu zaten normalde de kucak sevmeyen bir kedi olduğu için. Azıcık bakacağım. Azıcık. Toto. Dur. Dora. Hoppa benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hop. Aferin benim aşkıma. Talha'nın bana doğum günü için aldığı kahvelerden bir tanesini deneyelim. Normalde Talha olmadığı için denemiyorum. Talha ile beraber denemek istediğim için bunları pek içmiyorum gün içinde. Hep diğer normal diğer kahveden yapıyordum. Ama Talha da geçen dedi ki iyi iç, ne olacak ki? Ee, bir de şöyle düşündüm. Zaten her bir flavor'dan ikişer tane olduğu için aslında yani içebilirim. Çünkü birini içerim, birini sonra Talha'yla deneriz <laughs> diye. Normalde hani gün gün gittiğimiz için şu an dördüncü gündeyiz ve dördüncü günün kahvesi bu. Buna da light roast diyor. Notaları da armut, yasemin çiçeği ve papaya diyor. Buzlarımı koyuyorum. Armut, yasemin çiçeği, papayaydı. Yemin ediyorum haşlanmış nohut demek istiyorum ya. <laughs> Öyle bir koku geliyor. Kuru fasulye falan gibi. Haşlanmış bakliyat gibi kokuyor. Bakalım. Afiyet olsun. Yani tadında herhangi bir armut, yasemin ya da papaya ile ilgili hiçbir şey almadım. Sadece böyle bir asidiklik geliyor yani. Böyle bir asidik bir tadı var. Çok sevmedim bu flavor'ı. Şimdi bunun üzerine biraz süt koyacağım. Güzelleşecek. Okey, sütlü daha iyi. Çünkü sütün bir creamy yapısı olduğu için o güzel olmuş.
Biraz da Talha'nın oyuncaklarıyla oynayalım. Hiçbir fikrim yok bu oyuncaklarla alakalı. Oyun oynamayı da hiç sevmem. Şöyle bir Legion diye bir şey var. Kapanmış bu. Pin soruyor. Bakayım. Incorrect diyor. Vallahi mesaj atın. Legion'ın şifresi ne? Saatten yazdığım için o kadar komik yazdı ki Legion'ı. Heh, tamam. İnan ki hiç bilmiyorum bu oyunları ya. Şu Witcher'a güzel falan diyordu. Dur bakayım nasılmış. E ben oyunu açamıyorum. Ok, hangisi ok? X mi? Hah, açıldı. E oyun değil mi bu? Bunlar ne? Bir şey söyleyeyim. Get diyor. E ben bunu oyun sandım. Turnip diye bir şey var. Benim için indirmiştir belki. Yeni ama bana öğretmen gerekiyor. Tax bill. Bu ne? Üf, tamam. Bu ne? Ne yapıyorum? Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor burada? Abi çok sıkıcı bu oyun. Çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? <gasps> Eyvah. Aleti mi kapattım? Ne yaptım ya? Ha, tamam. Aa, okey. Ya ben oynamak istemiyorum. Hiç güzel oyun yok burada. Bunlar çok sıkıcı gözüküyor. Oo, asfalt mı? Bak araba yarışı çok severim. Asfalt. Bedava mı? Para vermeyelim şimdi saçma sapan buna. Buradan mı açacağım? Nereden açacağım? Nereye iniyor? Tamam arkadaşlar, şimdi her şeyi anladım. <laughs> Her şeyi anladım. <laughs> Oynuyorum ama. Yalnız herkesin arabası bu kadar iyiyken bana bu arabanın verilmesi hiç hoş değil. Artık yeni bir tane arabamız var. Talha'ya yeni bir oyun kazandırdım. <laughs> Şimdi biraz böyle takılıp, birazcık ders çalışıp sonra yemek falan hazırlayacağım. Zaten sonra Talha gelir.
Videos on torts in Themis. This is gonna give you an introduction to, to, to some torts information, and we're gonna use that in class together.